Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok pratik bir tarif vereceğim. Fırında tavuk yapıyoruz. 10 dakikada hemen hazırlayıp poşete koyup fırınımıza atıyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle patateslerimizi, soğanlarımızı ve sarımsaklarımızı doğruyoruz. Ben kişi sayısına göre 2 adet patates, 1 adet soğan ve 1 diş sarımsak kullandım. Tavuklarımı da ona göre ayarladım. Siz kişi sayısına göre artırıp azaltabilirsiniz. Patateslerimizi doğradıktan sonra soğanlarımızı doğruyoruz, sarımsaklarımızı doğruyoruz ve kabımıza aktarıyoruz. Sosumuz için ise yarım çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı tuz, yarım çay kaşığı karabiber ve birer çay kaşığı kekik ve pul biber kullanıyoruz. Hepsini güzelce karıştırıyoruz. Ardından tavuklarımızı sosumuza batırıyoruz ve güzelce harmanlıyoruz. Bu arada arkadaşlar siz sevdiğiniz baharatları da koyabilirsiniz. Aynı şekilde sevdiğiniz sebzeleri de koyabilirsiniz. Biber, domates de koyabilirsiniz. Ben sadece patates ve soğan kullanmayı tercih ettim. Baharat olarak da kekik, pul biber ve karabiber benim için yeterli. Sosladığımız tavuklarımızı patateslerin içine ekleyip tekrar güzelce karıştırıp fırın poşetine aktarıyoruz. Ben biraz patates, soğan, daha sonra tavuk, tekrar öyle devam ediyorum. Hepsini birden boşaltmıyorum. Böyle daha güzel oluyor. Poşetin havasını alıp iyice bağlıyoruz. Daha sonra 4-5 yerinden delikler açıp önceden ısıtılmış 200 derece fırında yaklaşık 40 dakika pişiriyoruz. Bu tarifi mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun.